Film, bir babanın oğluyla birlikte bir boks maçına dalgın gözlerle bakarak açılır. O çocuk, Travis Austin'dir. İnatçı, sevdiklerine zarar verildiğinde asla geri adım atmayan bir gençtir. Travis'in Kelly adında küçük bir kız kardeşi vardır, fakat aileleri hiç de huzurlu değildir. Babaları kumara bağımlıdır. Sürekli bahislerde kaybeder ve bu alışkanlığı evde büyük kargaşalara yol açar. Sonunda babası acımasız bir karar verir. Küçük Travis'i bir yetimhaneye bırakır ve ona yalnızca Odo adlı küçük bir hatıra eşyası vererek arkasını döner. Bu an, Travis'in hayatının en acı günü olur. Gözyaşları içinde koşarak uzaklaşır, ailesinin onu terk ettiği gerçeğini kabullenemez. Yıllar geçer, Travis büyür ve yetişkinliğinde hayat onu tekrar ringe sürükler. Artık hafif ağır siklette dünya şampiyonluğu için mücadele edecek bir boksördür. Maça çıkmadan önce antrenörü ve aynı zamanda koruyucu kardeşi Eddie ona moral verir. Kız arkadaşı Dana'nın verdiği öpücük ise Travis'in özgüvenini pekiştirir. Çünkü o gece karşısındaki rakip sıradan biri değil, ringde acımasızlığıyla tanınan güçlü boksör Willie Roman'dır. Maç başladığında ilk üç roundda Roman onu adeta hırpalar, yere düşürür. Fakat Eddie'nin sözleri ve Travis'in babasından yıllar önce duyduğu cümleler zihninde yankılanır. Dördüncü roundda ağır bir yumrukla yere düşse de son gücünü toplayarak ayağa kalkar, art arda yumruklar savurur ve sonunda maçı kazanarak şampiyon olur. Bu zafer, seyircilerin alkışlarıyla kutlanır. Eve döndüğünde şampiyonluğu büyük bir partiyle kutlanır. Gelen konuklar Travis'in başarısına hayran kalır. Eddie'nin kızı Ashley de şampiyonluk kemerine büyülenmiş gibi bakar. Partiye ayrıca, hapisten yeni çıkan ve artık profesyonel boksör olan Travis'in eski dostu Joe Nigerian da katılır. Joe, Travis'e hayranlıkla yaklaşır, samimi görünür. Aynı gece Travis'in çocukluk arkadaşı Dennis de oradadır. Gece ilerledikçe Eddie, kızını eve götürmek ister ama Ashley inat edip Travis'in evinde kalmak ister. Travis de bunu destekler ve Eddie istemeyerek kabul eder. Kısa süre sonra Joe, Travis'i yeraltı dövüş organizatörü Rico ile tanıştırır. Rico, Travis'in önceki galibiyetinin bahislerden kendisine büyük kazanç sağladığını söyler. Ona pahalı bir saat hediye eder ve her zaman yanında olacağına dair söz verir. Fakat ertesi gün korkunç bir trajedi yaşanır. Dana, Ashley'i odasında ölü bulur. Muhtemelen uyuşturucu doz aşımından. Evde panik havası eser, Eddie kızının cansız bedenini görünce yıkılır. Herkes şok içindeyken Travis neye uğradığını anlayamaz. Cenaze sonrası acı daha da ağırlaşır. Eddie, kızının ölümünden Travis'i sorumlu tutar. Yıllarca birlikte omuz omuza verdiği, güven duyduğu adamı artık düşmanı olarak görür. Öfkesine yenik düşen Eddie, Travis'i mahkemeye vermeye yemin eder. Yaşadığı kaybın acısı ve ihanet duygusu, Eddie'nin içindeki kinle birleşir. Travis ise ne kadar masum olduğunu anlatmaya çalışsa da dostunun gözünde artık suçludur. Bu noktadan sonra hikaye, bir zamanlar kardeş kadar yakın olan iki adamın, ölüm, öfke ve ihanetle birbirine düşman olma sürecine doğru sürüklenir. Birkaç gün sonra Travis'in avukatı, davanın kolaylıkla kazanılabileceğini çünkü Travis'in suçsuz olduğunun açıkça belli olduğunu söyler. Ancak Travis derin bir vicdan azabı içindedir. Suçsuz olmasına rağmen kendisini affedemez ve pişmanlık içinde kendi isteğiyle teslim olur. İki yıl hapis yatmayı kabul eder. Dana ve avukatı buna karşı çıkmaya çalışsa da Travis kararından dönmez. Hapishane günleri zor geçer. Travis dövüşmeyi reddettiği için sık sık diğer mahkumların zorbalığına maruz kalır. Yalnızca Dana'nın ara sıra yaptığı ziyaretler ona moral olur. Dana sadık kalacağına söz verir ve Travis'i sevgisiyle ayakta tutmaya çalışır. Ancak Travis, her geçen gün içten içe çürümektedir. Bir gün Bobby adında bir mahkum, Travis'in sürekli düello tekliflerini reddetmesine öfkelenerek arkadaşlarıyla birlikte üzerine yürür. Travis başta sessiz kalsa da Bobby'nin hakaretleri ve saldırılarıyla karşı karşıya kalır. Ertesi gün ise uzun süredir ortalarda görünmeyen babası aniden ziyaretine gelir. Bu ziyaret Travis'in eski yaralarını deşer, çocukluk travmalarını yeniden canlandırır. Zihni altüst olan Travis, hücresinde Bobby'nin yeni zorbalığıyla patlar ve onu bayılıncaya kadar döver. Bu olay yüzünden cezası bir yıl daha uzatılır. Büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Travis, Dana'ya onu beklememesini, hayatına devam etmesini söyler.
Dana yıkılır ama onun isteğine saygı duyar. Üç yılın sonunda Travis özgürlüğüne kavuşur. Dana hala yanındadır, sadakatini korumuştur. Onun yeni evine yerleşirler. Aralarındaki özlem büyüktür fakat Dana, ilk gece yakınlaşmayı reddeder ve önce yemek yemelerini önerir. Yemek sırasında Vadan bahsederler. Joe artık dünya şampiyonudur ama Travis hapisteyken onu bir kez bile ziyaret etmemiştir. Travis içten içe bu ihaneti hisseder. Ertesi gün Travis, Joe'yu bir spor salonunda bekler. Joe lüks bir Lamborghini ile gelir, şatafatlı bir hayat sürmektedir. Travis ondan tekrar ringlere dönmek için yardım ister fakat Joe soğukkanlı bir şekilde reddeder. Daha da kötüsü, Joe'nun artık Eddie tarafından eğitildiğini ve Travis'in eski takımını tamamen devraldığını öğrenir. Travis, hayatındaki her şeyin, takımı, itibarı, parası, Joe tarafından çalındığını fark eder. En büyük darbe ise Dana'nın da onun yokluğunda Joe tarafından zorla ilişkiye sürüklenmiş olmasıdır. Öfke Travis'i ele geçirir, Joe'ya saldırmak ister ama polislerin varlığını görünce kendini tutar ve uzaklaşır. Eve döndüğünde Dana ile yüzleşir. Dana, gerçekten de Joe tarafından baskı altında tutulduğunu, hayatta kalmak için buna boyun eğdiğini itiraf eder. Ancak tartışmaları büyür, sonunda Dana sinirle Travis'i evden kovar. Travis bir kez daha yıkılmıştır. Artık ne zenginliği ne dostları ne de sevgilisi vardır. Çaresizce çocukluk arkadaşı Dennis'in evine gider ve bir süre yanında kalmak için izin ister. Bir öğleden sonra, parasızlıktan bunalan Travis, Dennis'ten onu yeraltı dövüş organizatörü Rico'ya götürmesini ister. Sadece o dünyada hızlı para kazanabileceğini bilmektedir. İlk dövüş teklifini hemen kabul eder ve dört yüz dolar kazanır. Ancak bu miktarın hayatını riske atacak kadar küçük olduğunu anlar. Artık kalıcı bir çözüm bulması gerektiğini hisseder. Bir zamanlar her şeye sahipti. Şöhret, servet ve onur. Ama Eddie'nin onu cinayetle suçlamasıyla her şeyini kaybetmiş, hapse düşmüş ve mallarına el konulmuştu. Dennis, Travis'in hayatını yeniden kurmasına yardımcı olmak için onu profesyonel bir boks salonuna götürür. Salonun sahibi Frank'tir. Frank, Travis'in sabıkalı oluşunu gerekçe göstererek onu reddeder. Ancak Dennis'in ısrarları sonucu Travis'i sadece temizlikçi olarak işe almayı kabul eder. Sabah altıda işe başlamasını şart koşar, geç kalırsa kovacağını söyler. Travis için bu bile bir umuttur. Frank'in salonundaki en iyi dövüşçü Michael'dır. Yakında Joe ile karşılaşacaktır. Travis bazen Michael'a tavsiyeler verir fakat Frank bundan hoşlanmaz. Çünkü Travis'in görevi yalnızca temizliktir. Ancak salonun çalışanlarından Harry, Travis'in çabasını ve düşmüş halini görüp ona acır. Frank her cuma fizik tedaviye gittiğinde salon boş kalmaktadır. Harry bu fırsatı Travis'in gizlice antrenman yapabilmesi için kullanmasını önerir. Travis ilk kez uzun zaman sonra yeniden bir ışık görür ve Harry'nin desteğiyle umutları tazelenir. Bir gün Frank gerçeği öğrenir ve öfkeyle patlar. O an ortaya çıkar ki Frank, Travis'in boksu bırakıp hapse girmesini aslında hiç affetmemiştir. Üstelik Travis'in suçsuz olduğunu bilmesine rağmen ona karşı içinde bir kırgınlık taşımaktadır. Ancak Travis'in azmini ve asla pes etmeyişini gördükten sonra düşüncelerini gözden geçirir ve onu Michael'ın idman partneri yapmaya karar verir. Çünkü karşılarında Travis'in eski takımı olan Eddie ve Joe vardır. Travis acı dolu geçmişiyle barışmaya başlarken uzun yıllardır görmediği babasını ziyaret eder. Bu buluşma duygusal geçer. Gözyaşları içinde babası ona bir zarf uzatır. İçinde küçük kardeşi Kelly'nin mutlu aile fotoğrafları ve telefon numarası vardır. Travis kardeşine kavuşma umudunu yeniden hisseder. Kısa süre sonra Dennis'in evinde sohbet ederken şok edici bir haber alır. Michael ağır bir sakatlık yüzünden hastaneye kaldırılmıştır ve Joe ile dövüşemeyecektir. Bu durumda Travis gönüllü olur, ringe çıkmak ister. Frank başlangıçta onun hazır olmadığını düşünerek reddeder fakat Harry büyük bir risk alır ve bu teklifi kabul eder. O gece Travis ve Frank samimi bir konuşma yapar. Karanlık geçmişlerinden, taşıdıkları acılardan bahsederler. İki adam ilk kez birbirini anlar ve Frank, Travis'in yanında olmaya karar verir. Artık resmi olarak köşesinde yerini alır.
Ertesi sabah Harry, Eddie ve Joe ile görüşerek Travis'in Michael'ın yerine dövüşeceğini açıklar. Eddie bu habere öfkelenir. Travis'in ringe dönmesini istemez. Fakat artık geri dönüş yoktur. Travis yeniden zirveye çıkmak için var gücüyle çalışmaya başlar. Bir gece Dana ile aralarındaki bağı onarırken bir kafede Joe ile karşılaşır. Bu karşılaşma Travis'in tüm hayatını altüst edecek gerçeği ortaya çıkarır. Joe, Ashley'e ölmeden önce uyuşturucuyu verenin kendisi olduğunu ve o gece ona saldırdığını itiraf eder. Travis'in hapse girmesi, itibarını kaybetmesi, hayatının yıkılması, hepsi Joe'nun planıdır. Travis öfkesine yenilmek üzere olsa da kendini tutar, tüm kinini ringe saklar. Ertesi gün Travis ve Dana, Ashley'in mezarını ziyaret eder. Travis bilmese de Dana gizlice Eddie'nin yanına gider ve gerçeği anlatır. Bu ihanetle yüzleşen Eddie, Travis'in masum olduğunu sonunda kabul eder. Dövüşten bir gece önce Travis'in odasına gelir, gözleri dolu dolu ondan özür diler. Yine de Joe'nun antrenörü olarak profesyonelliğini korumak zorundadır. Çünkü karşısında ringe çıkacak olan adam öz kızının katilidir. Sonunda beklenen gece gelir. İlk üç roundda Travis çok zorlanır. üç yıldır profesyonel ringde olmaması, Joe'nun hızına yetişememesi, onu sürekli savunmaya iter. Seyirciler onun bitkin ve uyumsuz olduğunu düşünmeye başlar. Defalarca yere düşse de pes etmez. Round aralarında Frank onu cesaretlendirir, ona eski ruhunu geri kazandırır. Dördüncü rounddan itibaren Travis toparlanmaya başlar, yumrukları daha sertleşir. Onuncu rounda gelindiğinde salonda gerilim zirveye çıkar. O sırada Eddie büyük bir karar verir. Joe'nun yalanlarını ve ihanetini bütün salona açıklayarak Travis'in masumiyetini doğrular. Bu açıklama Joe'nun zihnini darmadağın eder, özgüvenini yok eder. Artık ringde dikkati dağılmıştır. Son roundda Travis, içinde biriken tüm öfkeyi ve kararlılığı yumruklarına yükler. Güçlü bir darbeyle Joe'yu iplerin dışına fırlatır. Seyirciler çığlıklarla ayağa kalkar, spikerler bile böyle bir anı kariyerlerinde görmediklerini söyler. Travis dünya şampiyonluğunu yeniden kazanır ve hayranlıkla alkışlanır. Bu zafer yalnızca unvanı geri almak değil, aynı zamanda onurunu, itibarını ve masumiyetini de geri kazandığının sembolüdür. Ertesi gün Travis ve Dana, Kelly'nin evine gider. Yıllar sonra gerçekleşen buluşma gözyaşları içinde olur. Kardeşler birbirlerine sarılır, kaybettiklerini sandıkları aile sıcaklığını yeniden bulurlar. Film, acı, ihanet ve kayıpların ardından gelen umut ve aile bağlarının gücü üzerine dokunaklı bir mesajla sona erer.